Muhalefetin sesine devam edelim. Yurt gezilerini sürdüren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de bugün Mersin'deydi. Esnafı ziyaret ederken bir çiftçi yolunu kesti. O isim 16 sene önce başbakanlık yaptığı dönemde Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdiği tepkiyle gündeme gelen Mustafa Öncel'di. Mutlaka hatırlarsınız. Bu kez CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na hedef alan Öncel, Akşener'den bakın ne istedi.
İstirham ediyorum, insanların şerefiyle oynayanlara şerefsiz derler değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi ve lideri geldi beni sırtımdan Mersin'de vurdu. Sırtımdan vurdu ayağıma gelen adamlar.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Akşener'e şikayet etti. Halk sizden Cumhur İttifakı'na katılmanızı bekliyor dedi.
Halk sizden Üçüncü ittifakı bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ipiyle yürümeyin. Onlardan ne köy olur ne kasaba, bağlı eşek bile güvenilmez.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Mersin'deydi. Akdeniz ilçesinde esnafı ziyaret ederek sorunlarını dinledi. Bu sırada kalabalık arasında bulunan bir çiftçi Akşener'in önünü kesti.
Ben kim oldum biliyorsunuz. Genel başkan olduğumuzda da görüşmüştük. Hatırlarım.
O isim 16 sene önce başbakanlık yaptığı dönemde Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdiği tepkiyle gündeme gelen çiftçi Mustafa Öncel'di.
Anamızı ağlattınız be!
Öncel'in hedefinde bu kez CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Beni kullanıp attılar dedi.
İstirham ediyorum, insanların şerefiyle oynayanlara şerefsiz derler değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi ve lideri geldi beni sırtımdan Mersin'de vurdu. Sırtımdan vurdu ayağıma gelen adamlar.
CHP'ye tepki gösteren Öncel, Akşener'den Cumhur İttifakı'na katılmasını istedi.
Halk sizden Üçüncü ittifakı bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ipiyle yürümeyin. Onlardan ne köy olur ne kasaba, bağlı eşek bile güvenilmez. Tamam hayat pahalı, her şey, neler çektim, ne acılar çektim. Buna rağmen diyorum ki gelin Cumhurbaşkanı'yla bir görüşün, Bahçeli'yle bir görüşün ama görüşün. Gidin onlara katılın demiyorum. Takdir sizindir.
Programı yoğundu Akşener'in, Mersin'den Erdemli'ye geçti.
Sen bayağı hızlısın. Bakayım ben sana yetişebilecek miyim?
Önlük giyip kadın işçilerle mandalina paketledi.
Tabii seninki çok hızlı ama benimki fena değil, değil mi?
Esnafı ziyaret eden Akşener seçmenlere de seslendi. Milletin sesi duyuluncaya kadar gezeceğim dedi.
Bu milletin sesi duyuluncaya kadar gezmeye, ağalar buraya gelinceye kadar gezmeye devam bir. Limonun dökülmesi ayıptır, günahtır. 100 kilo limonla bir çuval gübre alınması ayıptır, günahtır.